Dar kanal tedavisi başlangıçta eğer ılımlıysa, hastamızın ağrısı, bel ağrısını tolere edebiliyorsa, biraz ilaç aldığında rahatlıyorum, yürüme mesafem çok da kısalmadı diyorsa biz onlara fizik tedavi öneriyoruz. Ne yapıyoruz burada? Buradaki hedefimiz şu, aslında rehabilitasyon. Yani karın ve sırt kaslarını güçlendirerek omurgayı biraz daha dengeli hale getirdiğimizde hastamıza faydalı oluyoruz. Ancak bütün bu aşamaları geçmiş, hatta rehabilitasyon görmüş, rahatlamamışsa ve bu dejeneratif ilerleyen bir hastalıktır yani lomber dar kanal. Hastanın şikayetleri her geçen gün daha da artmaya devam ediyorsa o zaman da cerrahi öneriyoruz. Yapacağımız ameliyatta da omurilik kanalını genişletiyoruz. Yani orada basan kemik ve ligamenleri alarak genişletiyoruz. Eğer gerekirse bu ameliyatlarda ve omurganın dengesi ve stabilizasyonu bozulduğunu düşünürsek de enstrüman, platin eklemek durumunda kalıyoruz. Her cerrahide olduğu gibi dar kanal ameliyatının da tabii ki riskleri var. Biz öncelikle burada omurilik ve sinirle uğraşan bir cerrahi branşız. Burada en önemli ve en korkulan risk buradaki sinirlerin, omuriliğin zedelenmesi. Bunun sonucunda hastamızda <clears throat> güç kuvvet kayıpları ortaya çıkabilir. İdrarını ve büyük abdestini tutmakta zorlanabilir. Bu sinir sistemi cerrahisinin en çok korkulan, en istenmeyen riski. Bunun ötesinde her cerrahide olduğu gibi enfekte olabilir, mikrop kapabilir. Bunlar da yani iyi olmayan, yetersiz ameliyathanelerde özellikle yapıldığında canımızı sıkan sonuçlar, ekibin ve ameliyathanenin hakikaten üst düzeyde A sınıfı olması gerekiyor. Onun ötesinde eğer enstrüman platin koyduysak bunlar kırılabilir, çıkabilir, kayabilir. Bunlar da olmasın diye aldığımız önlemler var. Gerekirse biz kemik çimento koyup onun içerisine vida gönderiyoruz. Ama bunlar sonuç olarak gerçekten özenli, titiz, deneyimli ellerde yapılması gereken cerrahiler. Ancak bu riskli cerrahi ki sonuç olarak bu cerrahinin doğasında olan risklerdir bunlar. Deneyimli ellerde, A sınıf hastanelerde yaparak gene biz mikroskop, ameliyat mikroskobu kullanıyoruz. Mikro cerrahi teknikleriyle gene nöromonitör kullanıyoruz. Yani ameliyat boyunca sinir sisteminin takip ediyoruz. Bu riskleri yok denecek kadar minimuma indirebiliyoruz. Ameliyat sonrası bir yumuşak doku iyileşmemiz, bir de kemik iyileşmemiz var tabii ki. Yumuşak doku oldukça çabuk, yani yaklaşık bir hafta 10 günde iyileşmekte. Ancak kemik iyileşmesi zaten genç hastalarda 3 ayken daha ileri yaş grubunda 3 ayın da biraz üzerinde oluyor. Dolayısıyla 3 ay kadar hastamızın biraz daha dikkatli olmasını, bu dönem içerisinde korse kullanmasını, ağır iş yapmamasını, ağır şeyler kaldırmamasını öneriyoruz. Yatağın düzgün ve ortopedik olmasını tavsiye ediyoruz. Ancak bu 3 ayı kesinlikle yatakta geçirmiyor tabii. Mobilize oluyor, hareket ediyor. Hatta ameliyattan ertesi gün, birinci gün ayağa kaldırıp gezdiririz biz. Normal kişisel bakımını yapabilir. Sadece ağır iş yapmasını istemiyoruz. Ameliyattan bir hafta sonra yara bakımı için, yara kontrolü için çağırıyoruz. İnsizyon yeri temizse hatta dikişlerini alıyoruz. Yaklaşık bir ay sonra, 1,5 ay sonra da tekrar bir kontrolü istiyoruz. Bu muayenesinde de her şey yolunda mı, hastamızın herhangi bir şikayeti var mı, gene yara yerinde bir problem var mı, bunları değerlendiriyoruz. Üçüncü ayda da tekrar kontrole çağırıyoruz. Bu zaman da radyolojik testlerini yapıyoruz. Röntgenlerini, filmlerini çekiyoruz. Burada da herhangi bir sıkıntı yoksa takip sürecimiz bitiyor. Korse kullanıyorsa korseyi de bırakmasını istiyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Wave Beats Music.